Sevgili anneler, babalar, merhabalar, nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Ee, gördüğüm kadarıyla birçok aile hasta, grip ve soğuk algınlığı şikayetleri çok yaygın. Bugün size ben de e, çok faydalı bir ürün tanıtacağım. Baby-Vac bebek e, burun aspiratörü. Şöyle göstereyim size. Bakın, e, bebeğimiz de böyle konu mankenimiz. Şimdi e, Baby-Vac burun aspiratörünü size biraz anlatmak istiyorum. Şu şekilde göstereyim hemen. Bakınız şöyle seruma benzeyen bir aparat. Bunu elektrikli süpürgenin ucuna takıyoruz ve elektrik süpürgenin emiş gücünü kullanarak bebeklerimizin mukuslarını çekiyoruz. Şimdi nasıl kullanacağını göstereceğim size. Bu ucunu elektrikli süpürgenin şöyle bakınız ucuna takıyorum. Şöyle uçları var bakın. Böyle çok küçük böyle bir delik var ucundan. Elektrikli süpürgemizi çalıştırabilir miyiz? Bakın şöyle yaklaştırıyorum bebeğimizin burnuna ve bu şekilde bebeğimizin burnunu temizliyorum. Elektrikli süpürgenin gücünü göstermek istiyorum burada, emiş gücünü. Biraz daha açalım. Bakın elimde bir kağıt var. Bakın bu kadarcık. Kağıdı tutacak kadar. Kağıdı tutacak kadar bir emiş gücü var. E, sakın bebeğinizin e, korkacağını da düşünmeyin. Bebekler elektrikli süpürgenin sesini seviyorlar ve herhangi bir sıkıntı da e, yaşamıyorlar. Bebeklerinizin rahat bir uyku uyuyabilmesi için Baby-Vac burun aspiratörünü tercih edebilirsiniz. Baby-Vac burun aspiratörü bebeğinizin e, burnunu temizlemek için harika bir üründür. Yıllardır ben tanıtıyorum, ailelere tavsiye ediyorum. E, Kullanan ailelerimiz de çok memnun. Siz de güvenli kullanabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın.